Nisaukum harthun lakum. Kadınlarınız sizin tarlanızdır. Fe'tu harthakum enna şi'tum. Tarlanıza dilediğiniz biçimde varın. Ve kaddimu li enfusikum. Kendiniz için ileriye hazırlık yapın. Vettakullâhe. Allah'tan korkun. Ve ilemu ennekum mulakuhu. Ve mutlaka Allah'a kavuşacağınızı bilin. Ve beşşiril mu'minin. İnananları müjdele. Ve la tec'alullâhe urzaten li eymanikum en teberru ve tettakû ve tuslihu beynen nâsi. Allah'ı yemin ettiğiniz işlerinize, iyilik etmenize, kötülüklerden korunmanıza, insanların arasını düzeltmenize engel yapmayın. Vallahu semi'un alim. Allah işitendir, bilendir. La yu'ahizukumullahu billagvi fi eymanikum. Allah sizi yaptığınız kasıtsız yeminlerinizden sorumlu tutmaz. Velakin yu'ahizukum bima kesebet kulubukum. Fakat kalplerinizin kazandığı bile bile yaptığınız yeminlerden sorumlu tutar. Vallahu gafurun halim. Allah bağışlayandır, halimdir. Lillezine yu'lune min nisaihim. Kadınlarına yaklaşmamaya yemin edenler için tarabbusu arbaati eşhurin. Ancak dört ay bekleme hakkı vardır. Fe in fa'u. Eğer o süre içinde dönerlerse fe innallâhe gafurur rahim. Allah bağışlayan, merhamet edendir. Ve in azemut talâke. Eğer boşamaya kesin karar verirlerse fe innallâhe semi'un alim. Şüphesiz Allah işitendir, bilendir.